Musa Tur Dağı'nda koyun güderken dört kurt geldi bize, koyun ver dedi.
Bunlar koyun değil mi? Koyun kuzu mu? Koyun bunlar ya.
Zemini semayı seyran ederken Musa bu koyunun sahibi var dedi.
Bu da hakiki Sivas Kangalı ya. Köpeğin ismi ne abi? Karabaş. Ana bizim köpeğin ismi de Karabaş. O da Kangal'dı. Karabaş ne oldu Karabaş? Niye bağırıyorsun?
Kurtlar dedi Musa, sen olma yanlış, bize bu hikmeti diyenler demiş.
Karabaş çok ayıp ediyorsun ha. He tamamdır. Kaç bu? Abi çağır çağır bir tuza çağır bakayım nasıl güzel geliyorlar mı?
Biz burada duralım, sen git ağana danış.
Tuza çağır böyle.
İzin verirse çabuk gel dedi.
Gördüğünüz gibi çoban tuza çağırıyor. Hayvanları peşine.
Musa oradan kalkıp yollara düştü.
Sağ olasın.
Dağ ile dereyi yel gibi geçti.
Karşıda görünen yer Beyaztaş. Eskiden Lazlar gelir burada.
Gidip Şuayb peygambere danıştı.
Arkana kurarlardı. Şimdi Elazığ'dan, Tunceli'den gelen sürüler.
Ama Musa git alacak koyunu ver dedi.
Daha doğrusu yörükler geliyor. Koyunlarını görüyorsunuz beyaz. Yürüyor.
Musa geri döndü, sürüye vardı.
Biz de Ceycan'a çıkmaya devam ediyoruz. En büyük tepeye. Zirveye çıkmaya çalışacağız gördüğünüz gibi.
Koyunun gözleri ağlarken gördü.
Şu zirveye. Gördüğünüz gibi sığırları kaldırdım. Beğenmedim çobanın o tarışını.
Alacak koyunu kurtlara verdi.
Şimdi ben yayıyorum sürüleri, şeyleri, sığırları. Yani Kurban Bayramı'na hazırlıyorum bunları.
Allah sizden razı olsun
Kesilecekler.
Telefon ki açık gel seni
hey
Dur
görürüz.
dedi.
ben sana veririm.
Ümit de gelir, ben de gelirim, orada geliriz.
Be aşık şenlik ya
Sonuçta seni görürüz orada beraber.
Bizim köyün derneğine gideriz, orada hepsini
sen ne dersin?
He tabii dernekte
görürsün.
Geçici dünyaya baki
otururuz, yemek yeriz, çay içeriz. Ben devamlı giderim.
Vallahi İstanbul'a geliyor mu?
mi dersin?
Manisa'da ben sizin dernek vardı, ben devamlı gidiyordum.
Eğer o koyunu kuzuyu sormak istersin, İsmail'a gelen koçu gör dedi. İbrahim.